Akıllı telefon pazarında bir kural vardır dostlar. En iyisini istiyorsanız çok fazla para ödersiniz. Ama bazı markalarda bunu genelde yıkıp atar. Daha önce hiç görmediğiniz özellikler ekler ve üstelik çok daha uygun bir fiyata. İşte o zaman elinizde sadece bir telefon olmaz. Gerçekten fiyatının hakkını veren, farklı tasarıma sahip, ilginç özellikler sunan yeni nesil bir teknoloji olur. Bu Redmi K90 Pro Max dostlar. Bu model daha önce görmediğiniz özelliklere sahip ve Xiaomi 17 Pro Max ile benzer özellikleri taşıyor. Gelin neden bahsettiğimi anlatayım. Şimdi ilk bakışta premium bir cihaz görüyorsunuz. Alüminyum çerçeve, ele hoş gelen mat cam veya benim favorim olan bu kot kumaşı dokusuna sahip. Denim mavisi arka yüzey. Kaliteli hissettiriyor, parmak izi tutmuyor ve IP68 sertifikasıyla suya ve toza karşı da dayanıklı. Buraya kadar her şey normal. Ta ki şuraya gelene kadar dostlar. Bu kamera adasının hemen kenarında Bose işaretini görüyorsunuz. Akıllı telefon dünyasında bir ilk. Bose tarafından ayarlanmış kendine ait bir subwoofer. Evet, yanlış duymadınız, bir subwoofer. Bu Xiaomi'nin biz sadece iyi hoparlör koymadık, ses konusunu ciddi alıyoruz deme şekli. Ama bu tasarımın aklıma getirdiği bir soru var. Bu kadar güçlü bir bas ünitesinin hemen yanındaki optik görüntü sabitleme mekanizmalarına uzun vadede bir etkisi olur mu? Bu mühendislerin verdiği cesur bir karar mı yoksa göze alınmış bir risk mi? Bunu da zamanla göreceğiz. Bölüm 2. Ekran, performans ve batarya. Amiral gemisi standartı bu telefonda mevcut. Bu telefonu özel kılan şeylerden biri temel deneyimlerde hiçbir ödün vermemesi. Sizi 6.9 inçlik devasa bir LTPO AMOLED panel karşılıyor. Rakamları bir kenara bırakalım. Bu en parlak güneşte bile rahatça görülebilen, 68 milyar renk gösterebilen ve geceleri gözlerinizi yormayan bir ekran demek. Kaputun altında en yeni ve en güçlü işlemcilerden biri olan Snapdragon 8 Elite Gen 5 var. Bu şu an piyasadaki en pahalı telefonlarla aynı ham güce sahip olduğunuz anlamına geliyor. İçindeki büyük soğutma sistemi sayesinde de bu gücü uzun oyun seanslarında bile koruyabiliyor. Ve batarya. 7560 miliamperlik bir batarya. Bu birçok amiral gemisi diye tabir ettiğimiz telefonla aynı seviyede. Ve hatta bazılarından neredeyse %50 daha büyük. Yoğun kullanımda bile bence ikinci günü rahatlıkla çıkarabilir. Benim bu telefonla şimdilik ilk günüm, bunun testini maalesef bu videoda yapamayacağız dostlar. Ama kısa videolarda Instagram story'mizde bunu sizinle paylaşacağım. O yüzden beğenip takip etmeyi unutmayın Instagram'dan, TikTok'tan, YouTube'dan hala abone değilseniz.
Lütfen abone olup bildirimleri açarsanız da çok sevinirim. Bu arada diyelim ki bataryanız bitti. O zaman da 100 Watt kablolu hızlı şarj özelliğine sahip ve 50 Watt da kablosuz şarj olabiliyor dostlar. Bölüm 3. Kameralar ve ses. İşte K90 Pro Max'in Pro Max tagini hak ettiği yer burası dostlar. Xiaomi'nin daha pahalı serilerinden ödünç alınmış en üst seviye sensörlerden oluşuyor. 50 megapiksellik ana sensör, 50 megapiksellik 5x periskop telefoto lens ve 50 megapiksellik geniş açı. Donanım olarak en tepede. Ama güçlü donanım onu kontrol edecek yazılım olmadan ne işe yarar ki? İşte bu telefon sadece fotoğraf çekmekle kalmıyor, aynı zamanda video üreticileri için inanılmaz araçlar sunuyor. Ve bu araçlar Xiaomi 17 Pro Max ile bulacaklarınızla aynı araçlar. Video tarafında manuel netleme yaparken hayat kurtaran, netlik yaptığınız alanları yeşil çizgilerle boyayan Focus Peaking özelliği var. Çekim yaparken ışığın patladığı ve karanlıkta kalan bölgeleri size anında kırmızı ve mavi renklerle gösteren Exposure Verification var. Daha da ileri gitmek isteyenler için histogram, waveform gibi profesyonel kameralarda görmeye alıştığımız anlık ölçüm araçları da parmaklarınızın ucunda dostlar. Ve ayrıca hareketli bir nesneyi veya kişiyi sürekli odakta tutan Motion Tracking Focus da cabası. Sadece bununla kalmıyor, bu cihazda olduğu gibi ses özellikleri bu cihaza da eklenmiş. Belki de en önemlisi Live In-Ear Monitor. Bu kablolu bir kulaklık taktığınızda kayıt sırasında mikrofonların tam olarak ne duyduğunuzu anlık olarak dinlemenizi sağlıyor. Bu ses kalitesini kontrol etmek için paha biçilmez bir özellik. Yani bu ne demek oluyor dostlar? Bunu profesyonel kameranızın yanında ikinci bir kamera olarak kullanacak olursanız birçok imkanı size sağlayabileceği anlamına geliyor. 3D Sound ile etrafınızdaki sesi 3 boyutlu olarak kaydedebiliyorsunuz. Search Tracking ile de mikrofonları konuştuğunuz kişiye odaklayabiliyorsunuz. Kısacası bu telefon kamerayı açtığınızda sadece çek butonuna basacağınız bir telefon değil, profesyonel anlamda bir şeyler istediğinizde aynı ondan daha pahalı Xiaomi 17 Pro Max'te sunulan özellikleri daha ucuza satılan K90 Pro Max'te de bulabileceğiniz anlamına geliyor. Bölüm 4. Amiral gemisi DNA'sı. Xiaomi 17 Pro Max ile benzerlikler. Peki K90 Pro Max'in bu kadar iddialı olmasının arkasındaki sır ne? Cevap Ultra Premium abisi Xiaomi 17 Pro Max'in ta kendisi. Bu telefon bir kıyaslama videosu konusu olmaktan çok ben DNA'mı paylaşıyorumun kanıtı dostlar. Yani yakın iki akraba görüyorsunuz arkadaşlar. Uygun fiyata tamam, bazı özellikler kısılmış. Bunu kabul edebiliriz. Kamerasında da aslında ufak tefek sensör kısıtlamaları var. Ama neredeyse şu kardeşinin aynısı. İki telefonun da ekranı 6.9 inç boyutunda. Aynı LTPO AMOLED teknolojisi, aynı çözünürlük ve aynı 3500 nit tepe parlaklığı kullanıyor. Temel görsel deneyiminiz birebir aynı. Kaputun altına baktığımızda ise sürpriz yok. Her iki telefonda da Snapdragon 8 Elite Gen 5 var. Bataryaya geldiğimizde ise yine bir beraberlik görüyoruz. Her ikisinde de 7500 mAh'lik bir batarya. 100 Watt kablolu, 50 Watt kablosuz şarj. Kamera donanımı ve az önce saydığım tüm o profesyonel yazılım özellikleri bu paylaşımın en net olduğu yer. Her iki telefonda da 5x optik zoom yapabilen 50 megapiksellik bir periskop lens bulunuyor. Peki fark nerede dostlar? Yani tamam, Xiaomi neden o zaman bunu daha ucuza satıyor? Aralarında bir fark yok mu? Tabii ki var dostlar. Kağıt üzerindeki değerleri incelediğimiz zaman kameralar arasında sensör farklılıkları, inç boyut farklılıkları görülebiliyor. Ayrıca Xiaomi 17 Pro Max'te Leica imzalı kamera yazılımı ve arkasındaki ikinci ekran gibi özel lüksler var. K90 Pro Max ise bu lüksler yerine sese odaklanarak Bose Subwoofer'ı sunuyor. Karar verecek olursak bu gördüğünüz yakışıklıyı kimler almalı? Redmi K90 Pro Max mükemmel değil. Xiaomi'nin HyperOS arayüzü hala bazı rakiplerin sadeliğine sahip değil ve en büyük ama şu ki bu telefon şu an için sadece Çin'de bu isimle satılıyor. Ancak tüm işaretler bu canavarın çok yakında küresel pazara Poco F8 Ultra adıyla geleceğini gösteriyor. Redmi K90 Pro Max basit bir soru soruyor. Bir telefonun en tepedeki özelliklerine ve profesyonel yaratıcı araçlara sahip olmak için gerçekten 1000 doların üzerinde para harcamak zorunda mısınız? Bu muhtemelen 1000 dolar sınırında 980, 950, 900 bu seviyelere kadar düşebiliyor dostlar. Daha da üstüne çıktığını görebiliyoruz. Kesinlikle Xiaomi 17 Pro Max'in ikincil kamerası benim hayatımı kurtardı diyebilirim dostlar. Yani ön kamera hayatımdan çıktı. İçerik üreticileri için paha biçilemez. Ve profesyonel anlamda fotoğraf çekmek isterseniz, sosyal medya fotoğrafçısıysanız Leica'nın sunduğu birçok renk ayarı da çok fazla işe yarıyor. Ama ben birazcık daha müzik odaklıyım. Temiz bir ses dinlemeyi seviyorum. Banyo yaparken veya oyun oynarken sesleri kulaklık takmadan net duyayım diyorsanız birazcık kısılmış özelliklerle K90 Pro Max kesinlikle iyi. Lafı çok fazla uzatmayacağım. İlk önce gelin K90 Pro Max'in ses testini, subwoofer'ın bize neler sunduğunu beraber inceleyelim. Daha sonra da yaptığım bazı oyun testlerindeki performanslarını inceleyeceğiz.
Stranded in the open, dried out tears of sorrow. Stranded in the open, dried out tears of sorrow. Stranded in the Open, dried out.
Evet, şaşırtıcı bir test izledik. Neden şaşırtıcı? Xiaomi 17 Pro Max'ten kesinlikle çok daha yüksek ses seviyesine sahip ve baslar, tizler çok daha temiz ve net duyuluyor. Ama iPhone 17 Pro Max ile kıyasladığımız zaman dostlar, işler değişti. iPhone 17 Pro Max'in ses seviyesi çok daha yüksek. Yani 80 desibelin üzerine çok rahat çıkabildi. Ama şunu da kabul etmem gerekiyor. K90 Pro Max'te duyduğum sesler ve baslar çok daha temiz ve kulağa çok daha güzel geliyor arkadaşlar. Oyun performansına gelecek olursak özellikle ısı testi yapmak istedim. O yüzden grafik seviyesi yüksek ve telefonu yoran oyunları tercih ettim dostlar. Mesela CarX Street'te tüm ayarları fullledim ve 20-25 dakika civarında bu oyunu oynadım. Arka kapak 39 derecelere kadar çıktı ama kesinlikle rahatsız etmiyor. Ekranda ise yine 39-40 dereceleri görmek mümkün. Hissedilen sıcaklıktan bahsediyorum. Herhangi bir şekilde FPS testi yapmadım. Bunu bir sonraki videoda farklı oyunlarda test edeceğiz. Farklı kıyaslamalar yapacağız dostlar. Wreckfest bilgisayardan mobile port edilen konsol kalitesinde bir oyun. Ve her şeyi en yüksek ayarları aldığınız zaman harbiden telefonu ciddi oranda ısıtabiliyor arkadaşlar. Ama K90 Pro Max bu konuda da bence kesinlikle geçerli bir performans sergiledi. Hem akıcı bir deneyim sağladı hem de yine 39 derecelerde seyreden bir ısı ortaya çıktı. Bence gayet geçerli bir ısı değeri. Onun haricinde bir de dedim ki rekabetçi bir oyun oynayalım. Ama 120 FPS'i almadım çünkü tüm ayarları fulllemek istiyordum arkadaşlar. Garena Delta Force'daki tüm ayarları açtıktan sonra ortalama bir maç attım. 15-20 dakikadan biraz daha uzun süren bir maç ve yine ısı birazcık daha artar gibi hissettirse de cihazın soğuma ilkesi gayet güzel çalışıyor. Çok fazla performans kaybı olmadı. Yine 39-40 derecelerde geziyor dostlar. Ama bu telefonu çok ısıtacak bir oyun biliyorum. Siz de biliyor musunuz bilmiyorum ama görüşlerinizi yorumlara yazın. Daha fazla inceleme videosunun gelmesini isterseniz de bu videoyu beğenmeniz yeterli. Beğenip abone olup bildirimleri açtığınız için ekstra teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.